Aklımı kaçıracağım abi ya.
Evet.
yirmi üç yıl geçmiş. iki bin yirmi üçte mi nereden başlayalım soracaktık biz ya.
Evet. Haritaya bakıyor. Böyle başını ellerin arasına aldı. Şimdi ne yapacağız dedi.
İstanbul'daki deprem ne kadar sürecek zaman?
Maksimum biz iki dakika hesap ettiydik.
Bu şu demek mi? Yeşilköy yıkılacak demek mi bu?
Evet. Evet.
Hocam yedi virgül altıda İstanbul, Allah yani.
Perişan olur. Perişan olur.
Avrasya Tüneli sağlam mı hocam?
Yeni havalimanı tam sakat bir yerde.
İzmir'de deprem olsa avcılar sallanıyor hocam. Bu avcılarda ne var?
Evet, işte burayı nasıl kurtarırsın? Burada yangın çıkarsa nasıl girersin? Bahçeli evler pek sağlam değil. Beykoz, Anadolu Hisarı, Bebek falan buralar sağlam yerler. Beşiktaş'a garanti veremem.
Şişli nasıl hocam? Mesela Nişantaşı nasıl?
Kartal'da sen denizi ne mesafede görüyordun?
Her mesafede.
Teşekkür ederim. Sahillerden uzak durun.
İstanbul'daki deprem senaryosunda bir tsunami ihtimali var mı?
Var. Topkapı Sarayı çok tehlikeli.
iki binde Bilgin Balanlı'nın size sorduğu soru iki bin yirmi üçte ben tekrar sorabilir miyim? Şimdi ne yapacağız? Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün İstanbul depremini anlatın istiyorum.
İstanbul'un güneyinden Türkiye'nin en büyük fayı geçiyor. Kuzey Anadolu fayı. Şimdi İstanbul'un güneyinden geçen bu fay geldi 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 altmış yedi Adapazarı depremi, doksan dokuzda da malum Gölcük ve Adapazarı ve Düzce yıkıldı. İki depremle. Bakın o da iki depremdir. Hem Adapazarı hem Düzce ayrı ayrı yıkılmıştır. Yani hem Gölcük hem Düzce ayrı ayrı yıkılmıştır. Ve aralarında iki ay fark var. Yani buradakine benziyor. Şimdi geldi İzmit'in, İzmit Körfezi'nin ağzında yırtılma durdu. E bunun devam etmesi lazım. Bunun en faal olduğu yer ikiye ayrılır yeni çağda. Güneydeki o kadar faal değil. Esas büyük faaliyet kuzeyde. Şimdi bu İstanbul'un güneyinden, ne kadar güneyinden geçiyor? Yeşilköy'e sekiz kilometre. Adaların hemen burnunun dibinden geçiyor.
Bu şu demek mi? Yeşilköy yıkılacak demek mi bu?
Evet. Evet. Yeşilköy'de şiddet dokuza çıkıyor.
Üf!
Büyüklük değil, şiddet.
Şiddet.
Şiddet. Tuzla'da dokuza çıkıyor. Buralardan harp okullarına taşınması lazım.
Yeşilköy ve Tuzla'da oturan İstanbullular için çok önemli bir uyarı bu.
Evet. dokuza çıkıyor şiddet. Tamam mı? Şimdi
Bir de bu arada Yeşilköy'ün zemini de çok iyi bir zemin değil, değil mi?
çok sakat tabii. Tabii Bakırköy formasyonu vardır altında, bir felaket. Şimdi adaların altı sağlamdır ama evinizi nasıl yaptığınıza bağlı.
Adalar peki hocam? Bir dakika. Adalar,
Burnunuzun dibinde çünkü fay.
adaların zemini sağlam mıdır?
Evet, sağlamdır. Paleozoik masifin parçasıdır adalar.
Böyle bu kadar yakından bir fay hattı geçtiğinde adaların da suyla kaplanması falan beklenir.
Hayır, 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 öyle bir şey mevzu bahis değil. Öyle bir şey mevzu bahis değil.
Hı, peki.
Önünden geçecek, sıkı bir sallayacak adaları. Dolayısıyla adalarda olanların dikkat etmesi lazım. Evlerini kontrol ettirmeleri lazım falan filan.
Ona göre hesaplarını yaptırmaları lazım. Şimdi dedik ya, İzmit Körfezi'nin ucunda durdu yırtılma. E devam edecek. Nereye devam edecek? Marmara'nın içine. bin dokuz yüz doksan dokuz depremlerine kadar biz Marmara'nın içini bilmiyorduk. Marmara'nın içinden elimizdeki veriler sadece deniz kuvvetlerinin kendi amaçları için topladıkları veriler vardı. Bu veriler bizim istediğimiz hassasiyette değildi. Dolayısıyla biz ne yaptık? Biz ne yaptıktan önce biraz geri sarayım. Xavier Le Pichon depreminden iki gün sonra beni aradı.
Kimdir hocam o?
Bu işte Dan McKenzie gibi dünyanın en meşhur jeologlarından biri.
Nerelidir kendisi?
Fransızdır. Benim de çok sevgili dostumdur. Ya, ta öğrenciliğimden beri tanıdığım bir adamdır. Xavier Le Pichon beni aradı. Dedi Celal şu depremi bir anlatsana. Dedim Xavier bu anlatmakla anlatılacak bir şey değil. Gelip görmen lazım. İyi dedi, ben yarın geliyorum dedi. Atladı geldi. Biz bütün deprem güzergahını gezdik Xavier ile. Xavier orada baktı ki Gölcük'ün hemen yanında fay denize giriyor. Dedi yaşadık. Çünkü deniz altında böyle bir fayı incelemek karada incelemekten çok daha kolay.
Neden?
Çünkü karada sismik refleksiyonla yarattığı yapıları incelemeye kalkarsan çok pahalıya geliyor. Düşün, dinamit patlatacaksın, kamyonlarla gideceksin, geleceksin. Halbuki denizde bir gemiyle bunu yapmak mümkün. Kimseyi ikaz etmene lüzum yok, bilmem neye lüzum yok falan. Gemiyle bunu yapmak mümkün. Ben dedim ki, tamam nasıl yapacağız? Parayı nereden bulacağız? Türk hükümetinden ümit yok. Xavier'de ben bulurum. Avrupa Birliği ve Fransa para verdi. Le Suroît gemisi geldi. Biz o gemide Xavier ve ben baş bilimcilerdik gemide. Orada deniz kuvvetlerinin büyük desteğiyle, hava kuvvetlerinin desteğiyle, hava kuvvetleri bile devreye girdi. Biz bir baştan bir başa fayı haritaladık. İlk defa bir bölü elli bin ölçeğinde bu fay haritalandı. Ve ilk defa karşımıza ne olduğu çıktı bunun. Tabii dehşete düşüyor insan.
Ne çıktı?
Bu fayın nereden geçtiği ve hangi karakterde olduğu çıktı. Ben hiç unutmuyorum. Biz bu görevi yaptık. Karaya çıktık. Gümrükteyiz. Gümrükten geçtik, eve gideceğiz Xavier ile. Birden telefon çaldı. O zaman Bilgin Balanlı Hava Harp Okulu Komutanı. Balanlı General dedi ki neredesin? Dedim komutanım biz şimdi karaya çıktık, eve gidiyoruz. Bir şey var mı? Dedim çok şey var komutanım <laughs> dedim. O zaman hemen buraya gelin dedi. Emredersiniz komutanım dedim. Biz döndük, direkt Harp Okulu'na gittik. Onun büyük bir masası vardı böyle. Onun üzerine biz yaydık haritayı. Xavier ve ben ayakta duruyoruz. Komutan oturuyor. Haritaya bakıyor. Böyle başını ellerin arasına aldı. Şimdi ne yapacağız dedi. Dedim çok güzel bir soru sordunuz komutanım.
Şimdi ne yapacağız? Orada felaket bütün çıplaklığıyla karşısında duruyor. Bunu söyleyen bir hava generali. Savaşmak için eğitilmiş bir insan. Fakat karşısındaki tehlikeyi anında anladı. Balanlı general.
Yıl kaç?
Yıl iki bin. iki bin, bin dokuz yüz doksan dokuzda hemen bir sene sonra, yirmi üç sene önce.
yirmi üç sene önce. Aklımı kaçıracağım abi ya.
Evet.
yirmi üç yıl geçmiş. iki bin yirmi üçte mi nereden başlayalım soracaktık biz ya.
Evet. Evet, Bilgin Balanlı General bunu sordu. Sonra da biz adamı mükafat olarak içeri attık biliyorsun balyozda. Yani akıl duruyor. Bu memlekette olanlara akıl duruyor. Hafsalası almıyor insana.
iki binde Bilgin Balanlı'nın size sorduğu soru iki bin yirmi üçte ben tekrar sorabilir miyim? Şimdi ne yapacağız?
Valla şimdi yapılacak iş, İstanbul Belediye Başkanı İmamoğlu çıktı geçen gün, İstanbul'daki altmış bin bina var. Bunların durumu çok kötü dedi. Bunlar ya yıkılmak üzere ya çok zayıf dedi. Şimdi bu binaların behemahal elden geçirilmesi lazım. Bu İstanbul Belediyesi'nin tek başına yapabileceği bir iş değil. Bu bir memleket meselesi. İstanbul senin verginin minimum yüzde elli beşini veriyor. İstanbul'da senin nüfusunun dörtte biri oturuyor. Şimdi İstanbul'da kaç kişinin öleceği daha bin dokuz yüz doksan dokuzda Mustafa Erdik'le Kerry C konuşurlarken elli bin ölüden bahsettilerdi. Ve elli milyar dolar gibi bir paradan bahsettilerdi. bin dokuz yüz doksan dokuz iki binden bahsediyoruz. Ben bu konuşma esnasında onlara dedim ki bu söylediklerinizi iki ile çarpın dedim. Çünkü inanılmaz bir felaket olacak. Ben İstanbul'un bina envanterini falan Mustafa kadar bilmiyorum. Ya ben İstanbul'un neresi ne kadar sallanır biliyorum da gerisini bilmiyorum.
Naci Görür Hoca yüzde bir üstünden bir hesap yaptı. İyimser hesap diye. yüzde bir, yani bütün İstanbul'daki bina envanterinin yüzde biri yıkılsa dedi. beş yüz bin insanın hayatı tehlikede diyor. Devletin, ben geçen sene Çevre Şehircilik Bakanlığı'nı konuk almıştım. Onların da bir çalışması var, simülasyon gibi. Onların çalışmasında da minimum insan kaybı beş yüz bine yakın gözüküyor. İstanbul'daki binaların yüzde yirmi beşi riskli.
Evet.
yüzde yirmi beşin içindeki yüzde yirmi beş de çok çok riskli.
Evet. Yani ya bu işi en iyi bilen Mustafa'dır. Dolayısıyla ben İstanbul Belediyesi'nin yerinde olsam hemen Mustafa'yı çağırırım, bir plan yaparım. Nereden başlayalım diye. Ondan sonra Ankara'ya giderim, bana şu kadar para lazım derim. Dolayısıyla şimdi İstanbul'da biz daha sonraki çalışmalar esnasında gaz çıkışları tespit ettik. Şimdi bu gaz çıkışlarındaki artışlar muntazam izlenmeli.
Ne demek o gaz çıkışları?
Bu gaz çıkışları şu demek, şimdi çökeller arasında hayvanlar ölüyor, bitkiler ölüyor falan filan. Bunlar gaza dönüşüyor.
Hareket oluyorsa çatlaklar büyüyor. Bu çatlaklardan bu gazlar kaçıyor.
Hmm.
Ve yüze, yüzeyde kabarcıklar halinde yüzeye geliyorlar. Bunları tespit etmek mümkün.
Bu bir ön uyarı sistemi gibi.
Tabii, tabii, tabii. Yani bunlarda meydana gelecek dalgalanmaları tespit etmek lazım. Birkaç sene evvel Eylül ayında deprem meydana geldi Kumburgaz'ın güneyinde. O deprem hepimizi çok korkuttu. Çünkü Kumburgaz'la Silivri arası, yani Silivri'nin güneyinde olduydu. Kumburgaz'la Silivri arasında çok deprem olmuyor. Onun doğusunda bol bol deprem oluyor, onun batısında bol bol deprem oluyor. Bu arada olmuyor. Şimdi bu kilitlendi mi yoksa krip mi yapıyor? Yani yavaş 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 akıyor mu? Bunu tespit edelim dedik. Haluk ekstensometrelerin konduğundan hatırlıyorsan bahsetti. Tespit edildi ki kilitlenmiş vaziyette.
Kötü haber.
Bu çok kötü haber. Tamam mı? Şimdi ondan sonra biz Zaviye ile konuştuk. Bu şeyde olan deprem sanki doğuya doğru gelişecekmiş gibi gözüküyor. O zaman Silivri'den İzmit'e kadar kırar diye düşündük. Bu yedi virgül ikilik bir deprem üretiyor.
Hı hı.
Fakat bu demek değildir ki bu deprem onunla kalır. Hemen arkasından Silivri'den Tekirdağ'a kadar olan kısmı da kırabilir. bin yedi yüz altmış altıda böyle olmuştur.
yedi nokta.
yedi nokta o zaman bilemiyoruz ne kadar olduğunu ama yediden büyük muhakkak. Çünkü mesela Fatih Camii olduğu gibi aşağı inmiş. yedi virgül iki, yedi virgül iki. Fayların uzunlukları. Arka arkaya iki tane olabilir.
Tek nefeste kırılırsa
O zaman yedi virgül altıyı geçiyor.
kaça kadar geliyor?
İşte yedi virgül altı, yedi virgül sekiz olabilir.
Max yedi virgül sekiz mi?
O yani ihtimalin en ucu. Biz yedi virgül altı dediydik. yedi virgül altı olabilir. E o da yani Maraş depremine yakın geliyor neredeyse. O bayağı güçlü bir deprem.
Hocam yedi virgül altıda İstanbul yani
Perişan olur. Perişan olur. Şimdi tabii İstanbul'daki yıkılacak binalardan bahsediyoruz. İnsanların bina altında kalmasından bahsediyoruz. Bütün bunlar tamam da depremden sonra meydana gelecek yangınları düşün. Bunlarla nasıl başa çıkacaksın? Depremden sonra meydana gelebilecek olan açlığı düşün.
asayiş sorunlarını düşün.
O, o bambaşka fakat açlığı düşün. Değil mi?
Avrasya Tüneli sağlam mı hocam?
Evet, onu, onun, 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 onlar da çok sağlam.
Köprüler ve şeyler için Mustafa Erdik Hoca da bayağı sağlam diyorlar.
Onlar da. O, evet evet onlar sağlam. Hatta Avrasya Tüneli'nin ilk fizibilite raporunu Mustafa bana yaptırttıydı.
Öyle mi?
Tabii ilk, ilk, ilk jeolojik raporunu biz verdiydik Mustafa'ya. Dolayısıyla orada korku yok. Korku olan evlere ne olacak? Alışveriş merkezlerine ne olacak? Otellere ve hastanelere ne olacak? Samatya Hastanesi sahilde duruyor ya.
Fatih nasıl bir zemin?
Fatih'in zemini eğer Likos Deresi'ne, yani Vatan Caddesi'nin geçtiği yere inmezsen fena değil. Ama yakın.
Depreme yakın. Şöyle düşün. Birinci köprüden itibaren iki yana doğru sahile paralel çizgiler çiz. Onun güneyi tehlikeli. Nerede olursan ol.
Şimdi bir dakika. Birinci köprüden itibaren aldım.
Birinci köprüyü al. Ondan sonra iki ucundan sahile paralel doğu batı çizgiler çiz.
Asya ve Avrupa tarafından.
Asya ve Avrupa tarafında. Onların güneyi sakat.
Beşiktaş'a doğru ve şeye doğru.
Evet, evet, evet.
Üsküdar'a doğru. Doğru mu?
Hayır, hayır, hayır. Şimdi iki ucundan aldın.
Tuttum.
Tamam mı? Şimdi öteki tarafta çek. İşte Kadıköy'dü, Fenerbahçe'ydi, Kartal'dı, Maltepe'ydi. Hepsi güneyde kalıyor. Ta Tuzla'ya kadar.
Feci.
Oralar yakın, çok yakın faya çünkü.
Hı hı.
Öteki tarafta al Bakırköy, hayır tabii Bakırköy, Yeşilköy, Zeytinburnu bilmem ne, oralar tehlikeli.
Ortaköy.
Onun o ve ikinci köprü arası eğer binan çok iyiyse dayanırsın, altı da sağlam oraların.
O işte.
Daha kuzeye çıktığın zaman altı kum olan yerlere gitme. Kilyos, Milyos falan oralar sakat.
E bu Göktürk falan oralar, Zekeriya Köy.
Göktürk nerede bilmiyorum.
Eyüp'ten yukarıda.
Kemerburgaz, Kemerburgaz tarafı hocam.
Kemerburgaz tarafı.
Altı kumsa yaramaz. Altı kumsa fena.
Yeni havalimanı.
Yeni havalimanı tam sakat bir yerde.
E, Yeşilköy'deki Atatürk Havalimanı da bu esnada gidecek büyük ihtimalle. Yeni havalimanı da.
Yeşilköy Atatürk Havalimanı'nın yeri biraz daha sağlam.
E Yeşilköy kötü dediniz biraz önce.
Ya Yeşilköy kötü fakat havalimanının olduğu yer kireç taşının üstünde duruyor. Yani iyi demiyorum. Ama yeni havalimanına nazaran daha sağlam.
İzmir'de deprem olsa avcılar sallanıyor hocam. Bu avcılarda ne var?
Ya avcılarda bir kil tabakası var. Sarmasyen yaşlı on üç milyon yıl diyelim. O kil tabakasının üzerinde kayıyor. Avcılar zaten sürekli denize doğru kayıyor. Gıdım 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 gidiyor.
Bu bahsettiğiniz deprem senaryosunda bir felaket demek.
Evet. E zaten doksan dokuz depreminde olmadı mı?
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin çıkardığı deprem haritasına göre en riskli ve en güvenilir İstanbul ilçeleri diye bir rapor var.
Evet.
Burada en riskli, en yüksek beş ilçe sayılmış. Zayıf binalar ve yer yapısı bozuk anlamında. bir. Fatih ve Suriçi diyor. iki. Avcılar diyor. üç.
Şimdi Suriçi'nde nerede olduğuna bağlı. Suriçi'nin altı neojendir. Ama onun içerisinde Bakırköy formasyonunun falan olduğu yerler varsa oralar sakattır. Ama Suriçi nispeten avcılara falan nazaran çok daha iyi durumda.
iki Avcılar diyor. üç. Bakırköy ve Florya diyor.
Evet, doğru diyor.
dört. Zeytinburnu diyor.
Felaket, doğru diyor.
beş. Kemerburgaz.
Doğru, altı kum çünkü. Buna Kilyos'u falan da ilave edebilirsin.
Yıkım riski
Hangi ilçeye giriyor bilmiyorum ama.
Yıkım riski orta derece olan yedi ilçe diyor. Küçükçekmece,
Küçükçekmece bence daha tehlikeli. Ötekiler yani bir Zeytinburnu, bir Avcılar kadar tehlikeli Küçükçekmece.
Silivri,
O da çok tehlikeli.
Çatalca,
Çatalca içerilerdeysen o kadar tehlikeli değil. Ne kadar içeride olduğuna bağlı.
Büyükçekmece,
Büyükçekmece sakat.
Esenyurt,
Esenyurt neresi?
Esenlik Bağcılar, tar- Beylikdüzü o taraflardan.
Beylikdüzü'nün arkası gibi. Beylikdüzü'nün bir arkası. Beylikdüzü'nün
Beylikdüzü'nün
Yani içerideysen, Küçükçekmece Gölü'nün kuzeyindeysen nispeten daha iyi.
ilerisi. Bir tık içeride.
Bağcılar'ın tepeden çekilmiş bir fotoğrafı yayınlandı.
Hı hı.
Tam da Hatay'ın depremden önce çekilmiş fotoğrafına çok benziyor.
Hı hı.
Bina, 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 bina.
Evet, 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 evet. Ya benim ödüm patlatıyor bütün o binalar. Nasıl yapıldıklarını ben bilmiyorum. Ama bütün bu bina stoku hakkındaki bina stoku hakkındaki bilgileri Mustafa Erdik'ten almak lazım.
Gösterir misiniz bunu bir?
Evet, işte burayı nasıl kurtarırsın? Burada yangın çıkarsa nasıl girersin? Bütün bunların çok iyi düşünülüp planlanması lazım ve buna büyük para lazım.
Bağcılar'ın zemini nasıl?
Bağcılar dediğin Küçükçekmece'nin sırtı mı oluyor?
Yan tarafı. Ee, Bağcılar bir taraf biraz daha Avrupa'ya doğru, e, şey Tekirdağ tarafına doğru. Küçükçekmece hemen onun arkasında kalıyor.
Valla oranın yüksek olan yerleri aynı avcılar gibidir. Dolayısıyla sakattır.
Arnavutköy,
Arnavutköy kuzeyde kalıyor. Altı kum olan yerleri yaramaz.
Bahçeli Evler.
Bahçeli evler pek sağlam değil.
Güneyde zaten.
Bakırköy'ün üstü orası.
Evet, pek sağlam değil yani. Üstü ama
Bu Beylikdüzü'nü çok merak ediyorum ben hocam.
ben de merak ediyorum ne olacak. Altını ta, altı orasının Eosen kalkerleridir.
Yani
Kireç taşından oluşur. O sağlam bir kayadır.
ama
Ama nasıl yapıldığına bağlı.
Göktürk için de benzer şey söylüyorsunuz siz, değil mi?
Göktürk neresi? Ben bu yeni semtleri bilmiyorum.
Göktürk.
Kemerburgaz'ın oralar çok sakat yani. O altı kumsa sakat. Yani ben size şartları söyleyeyim. Altı kum olan yerler sakat.
Depreme en dayanıklı, en sağlam olan altı ilçe diye İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kadıköy'ün semtleri demiş mesela bir. Ya bu Bostancı emin misiniz?
Ya ben ona katılmıyorum. Ona katılmıyorum. Biraz daha kuzeye çıkmak lazım.
Ya hocam ben Bostancı'da liseyi okudum. Benim liseyi okuduğum dönemde bostan olan, adı da Bostancı zaten. Her yerde şimdi böyle otuz katlı falan binalar var.
Ya ben onun için katılmıyorum ona. Yani Beykoz, Beykoz, Anadolu Hisarı, Bebek falan buralar sağlam yerler.
Suadiye diyor mesela. Ataşehir,
Ataşehir sağlam yerde.
Pendik,
Pendik değil pek. Çünkü sahile geliyor.
Tuzla ile Kartal arası biliyorsunuz.
Tabii biliyorum sahile uzandığı için. Pendik eski semt, orayı biliyorum.
Beşiktaş ve Bebek sahili.
Beşiktaş'a garanti veremem. Çünkü çok dolgu var orada. Yani sarayların falan yapıldığı yerleri düşün, hepsi dolgu.
Bir de çok eski binalar.
Eski binaları boş ver, dolgu üstündesin. Dolayısıyla onlara pek güvenemiyorum. E, Suadiye falan tehlikeli.
Şişli nasıl hocam?
Ben hiç unutmuyorum. Fenerbahçe Ordu Evi'nde Asparuk Generalimi ziyaret ediyorduk bir gün. Gittik, kapıyı açtı Ayla Hanım. Celal dedi, bu deprem dedi burayı etkileyecek mi? Öyle der demez ben de böyle camdan deniz gözüküyor. Hanımefendi dedim, fay tam şuradan geçiyor.
Şişli nasıl hocam? Mesela Nişantaşı nasıl?
Oralar sağlam. Ama şimdi çok sallanacak. Binalar yıkılacak. Binalar eski. Nasıl gireceksin oraya?
Ümraniye'yi biliyorsunuz değil mi hocam?
Emre bizim orası.
Nasıl bir zemin Ümraniye?
Ya detaylı olarak bilmiyorum ama sağlam yerde duruyor.
Tabii yine şey söyleyelim. Zemin, burada ben hocaya zemini soruyorum ama bina kalitesi de çok önemli. Program programın başında
O, o son derece önemli. Yani bütün bu soruların detaylı cevapları Mustafa Erdik'tedir. Yani ben sana jeolojisini söylerim.
Mustafa Hoca da sorunca jeolojisini size sormamızı istiyor.
Yani işte ben jeolojisini söylerim. Doğru diyor. Ama binaya ne olur sorusunun cevabı Mustafa'dadır.
Ben Kartal'da doğdum, büyüdüm. Kartal için çok sağlam diyenler var, hiç değil diyenler var.
Ya Kartal'da sen denizi ne mesafede görüyordun?
Her mesafede.
Teşekkür ederim. Fay burnunun dibinden geçiyor. Yani sağlam ev yaparsan, altına iyice bakmışsan falan hayatta kalırsın.
Beyoğlu nasıl hocam?
Beyoğlu sağlam yerde. Tepede ya.
Kartal'ın, Maltepe'nin ve e, Ataşehir'in yukarısında Çekmeköy.
İşte yukarıya doğru gittikçe sağlamlaşır.
Sancak. Ha, evet. Yani denizden anladığım kadarıyla fay hattı bu adalarla Kartal Maltepe arasından geçiyorsa.
Tabii. Orada arkozlar, arkozlar granit ve Gebze'ye falan, Gebze Mebze falan sağlam zemine sahiptirler. Orada granit vardır, arkozlar vardır. Yani Paleozoy'un yaşlı deforme olmuş kayaları vardır. Oralar sağlamdır. Sahillerden uzak durun. Bu kadar basit.
Yalılar peki? Mesela tam denizin dibinde.
Yalılara pek bir şey olmaz. Çünkü yalılar ahşap. Ahşap bina depremde kolay yıkılmaz.
İstanbul'daki deprem senaryosunda bir tsunami ihtimali var mı?
Var. beş sekiz metre arasında bir tsunami olabilir. Eğer bir yer kayması olursa Marmara'nın dibinde. O da olduğu zaman durum felaket olur.
E beş sekiz metre olursa yalılar gitti.
E yani evet. O tsunami götürür ama deprem değil.
Ayça sen Dolmabahçe Sarayı'nı soruyordun galiba.
Evet hocam, bu tarihi yapıları merak ediyorum.
O çok tehlikede. O çok tehlikede çünkü dolga adı üstünde.
Camiler.
Dolma bahçe. Yani hem faya yakın hem de dolgu üstünde oturuyor, bir felaket yani.
Peki başka tarihi yapılarda hocam, camiler İstanbul'daki, Antakya'da bir sürü kilise cami yıkıldı.
Mesela mesela Ayasofya Mustafa dediydi sekize bile dayanır dediydi. Çünkü piramit haline getirmişler Ayasofya'yı. Etrafındaki rampalarla piramit haline gelmiş. Sultanahmet aynı aynı büyüklüğe dayanır mı onu bilmiyorum. Sahildeki camiler gider. Mesela Küçük Ayasofya'nın başına ne gelir bilmiyorum ama Küçük Ayasofya direnmiş epey depreme.
Topkapı Sarayı.
Topkapı Sarayı çok tehlikeli. Topkapı Sarayı'na biz çalıştıydık. Rahmetli Ümit Hoca ile beraber gittik. Ben ona o gün asistanlık yaptım. Ümit Hoca mimardı fakat betonarmeciydi. Gittik mesela hazinenin önü olduğu gibi ayrılmıştı.
Yani Topkapı Sarayı'nın hazine kısmı çökebilir. Mesela haremde çok büyük hasar vardı. Bunlara ne kadar bakıldı bilmiyorum.
Herkesin tabii endişe ettiği bir konu da İstanbul'da son otuz yılda, kırk yılda yapılan sahiller var.
Evet.
Mesela Süreyya Paşa eskiden plaj olan yerde şimdi arabalar geçiyor.
E işte yani öyle yerler sakat tabii. Ama faydan uzaklaştıkça mesela Boğaz sahilleri tsunami falan olmadığı sürece nispeten sağlamdır.
Yani Beylerbeyi, Çengelköy,
Çünkü kaya. Beylerbeyi kadar inme de daha kuzeye git. Çengelköy, işte Anadolu Hisarı, efendime söyleyeyim Beykoz falan.
Kandilli,
Kan, Kandilli yukarıda. O nispeten sağlamdır.
Kanlıca.
Kanlıca, Kanlıca sağlamdır.
Oralar da yukarı.
Maltepe sahili sizden anladığım kadarıyla riskli.
Sakat, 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 uzak dur.
Peki üstü Maltepe'nin?
E beşin üstü mesela.
E beşin üstü daha sağlam, altı, altı sağlam kaya. Ya binayı nasıl yapacağına bağlı oralar.
İstanbul'daki deprem ne kadar sürecek zaman?
Maksimum biz iki dakika hesap ettiydik.
İki dakika mı?
Evet, zaviye. Yani bütün fay birden kırılırsa. Aşağı yukarı iki dakika hesap ettiydik.
Tek tek kırılırsa?
İşte kırk beş saniye, bir dakika maksimum.
Depremden önce bir ses çıktığı söyleniyor.
Evet.
O ne sesi hocam? Öyle bir şey.
Kırılmanın sesi.
O uğultu.
Tabii. Gır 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 gır. Çat diyor gidiyor.
Hocam teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Lütfettiniz. İstanbul için bir program yaptık. Dünyanın en önemli şehirlerinden biri. İstanbul'u korumak, İstanbul'un içindekileri korumak bizim milli görevimizdir. Bu milli görevimize iyi sahip çıkalım. Kafa T V'den hepinize selamlar, sevgiler.